Beşir, müjdeyi getiren müjdeleyici demektir. Müjdeleyici olmak, sosyal adalete ve kardeşliğe destek olurken yapılan hizmeti nimet bilmeyi gerektirir. Gönüller yapmaya geldik sloganıyla yola çıkan Beşir Derneği, yurt içi ve yurt dışında eğitim, gıda, sağlık, giyim, yakacak, doğal afet ve sosyal kültürel yardımlar yapmakta. Derneğimiz yurt içinde iki yüz otuz yedi temsilcilikle ve faaliyet gösterdiği elli iki ülkede insanlığa hizmet götürüyor. Kısaca, nerede mahzun ve mahcup bir gönül varsa, orada ve onlarla olmak amacımızdır. Beşir Derneği hem ülkemizde hem de dünyanın birçok yerinde gönüller yapmaya devam ediyor. Derneğimiz, dünya çapında açlıkla mücadele için özellikle Somali, Arakan, Pakistan gibi ülkelerde faaliyetlerini sürdürmektedir. Arakan'da devam eden zulmün acılarını biraz olsun dindirmek adına harekete geçen derneğimiz, ilk etapta gıda dağıtım organizasyonu düzenledi. Yetimhane, okul gibi kurumlarda gerekli incelemeler yapıldıktan sonra bir yetimhanenin altı aylık masrafını karşılayacak nakdi yardımda bulundu. Bu yardımlar sürekli olarak devam etmektedir. Cezayir Sahra Kızılay'ının daveti üzerine Batı Sahra'ya giden Beşir Derneği, projelerini gerçekleştirmek için burada bir temsilcilik açtı. Çölde yaşayan iki yüz bin mülteci için başta su kuyusu olmak üzere her türlü insani yardımın sağlanması için gerekli çalışmalara başlanmıştır. Somali'nin başkenti Mogadişu'da ilk olarak yetmiş beş kontenjanlı yetimhane ve okul hizmeti açıldı. iki bin on bir Kasım'ında Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın açtığı yetimhane ve okul halen faaliyetine devam etmektedir. Bu çalışmalar neticesinde Somali hükümeti derneğimize yirmi iki bin metrekarelik yeni bir alan tahsis etti. Bu alanda iki yüz kişilik yetimhane, üç yüz kişilik okul projesinin temeli iki bin on üç yılı başında yine Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın katılımıyla atılmıştır.
Beşir Derneği tarafından yapımı gerçekleştirilecek olan şahsım adına, Türkiye Cumhuriyeti adına, Türk milleti adına böylesi anlamlı ve önemli bir hizmetin temel atma töreninde bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz.
on sekiz ay içinde tamamlanması planlanan yeni projede yetimhane, okul, revir, aşevi, mescit, spor alanları, çocuk oyun alanları ve personel lojmanları yer alacaktır. iki bin dört yılında Açe'de yüz elli yedi bin insanın ölümüne yol açan tsunami felaketinin hemen ardından Beşir Derneği olarak afetzedelerin yanında olduk. Hayatını kaybeden binlerce insanın geride bıraktığı yetimlere sahip çıkmak için yetimhane ve okul projesini hayata geçirdik. iki bin beş yılında hizmete açılan yetimhane ve okulumuzda beş yüz otuz öğrenciye hizmet verilmektedir. Somali'den on bir üniversite öğrencisi Türkiye'ye getirilerek Türkçe eğitim almaları sağlandı. Takviye dersler ile üniversiteye hazırlanan öğrencilerimizin tamamı şu anda başta tıp fakültesi olmak üzere dört yıllık fakültelere yerleştirildi. kırk lise öğrencisinin de yakın bir zamanda ülkemize getirilerek eğitim almaları sağlanacak. iki bin yedi yılında kırk milyon insanın etkilendiği, iki binden fazla insanın hayatını kaybettiği sel felaketinde zarar gören Pakistan'da derneğimiz yüz on adet kalıcı konut inşa ederek afetzedelerin kullanımına sunmuştur. iki bin on bir yılında meydana gelen Van depreminde yardıma koşan ilk sivil toplum kuruluşu Beşir Derneği olmuştur. On binlerce aileye gerekli ihtiyaç malzemesini ulaştırarak Kurban Kesim Organizasyonu ile de afetzedelerin yanında olduk. Suriye halkının yaşadığı zulme sessiz kalmayan derneğimiz, Suriye halkı için yoğun bir kampanya yürütmektedir. Bu kapsamda bugüne kadar yüz binden fazla insana tonlarca gıda yardımı, tıbbi yardımlar ve giyim yardımları ulaştırıldı. Ayrıca ülkemize sığınan mültecilere ısınma ve barınma yardımında bulunan derneğimiz faaliyetlerini aralıksız sürdürmektedir. Kilis'te beş yüz metrekaresi kapalı, beş yüz metrekaresi açık alanda sınır kapısına yakın bir noktada lojistik depo kuran Beşir Derneği, bu depodan yardımların daha düzenli ve kontrol altında dağıtılmasını sağlamaktadır. Derneğimiz her Ramazan ayında kumanya, zekat ve fitre organizasyonu, iftar ve sahur organizasyonları, aşevi ve sıcak yemek dağıtımı, çocuklara bayramlık giysi dağıtımı gibi faaliyetleri yapmakta. Bir olmaktır Ramazan diyerek hayrınıza vesile olmaya devam ediyoruz.
Yurt içi ve yurt dışında kurban organizasyonları düzenleyerek kardeşliğin ve paylaşmanın onurunu yaşatmanın gayretindeyiz. Türkiye, Somali, Açe, Arakan başta olmak üzere toplam elli iki ülkede kurbanlarınızı ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaktayız. Beşir Derneği, Kızılay ile birlikte iki bin on üç yılında yurt genelinde iki yüz otuz yedi noktada en yaygın kan bağış kampanyasını düzenliyor. Bir Damla Bin Umut kampanyasında yirmi beş bin ünite kan hedeflenirken bu hedef kırk beş bin üniteye ulaşmıştır. Ayrıca yeni faaliyete geçirdiğimiz kan kardeşim nokta org sitemize de tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Amacımız bir milyon bağışçıya ulaşmaktır. Yurt genelinde iki yüz otuz yedi temsilciliğin yanı sıra Paylaşım Noktası adı altında Türkiye'nin çeşitli il ve ilçelerinde yardım mağazaları açan Beşir Derneği, bu hizmetiyle gıdadan elbiseye, temizlik ürünlerinden mutfak ihtiyaçlarına kadar birçok alanda yardım yapıyor. Derneğin başvurular neticesinde belirlediği ailelere aylık kartlar verip paylaşım noktalarından ihtiyaçları oranınca ücretsiz alışveriş yapabilmeleri sağlanıyor. Uluslararası İslam Dünyası Gazeteci ve Yazarlar Derneği'nin düzenlediği Yılın Enleri Ödül Töreninde Yılın Derneği ödülünü Beşir Derneği aldı. Yurt içi ve yurt dışında yaptığı hizmetlerden dolayı Kosova'da Beşir Derneği'ne Üstün Hizmet Ödülü verildi. Ödülü Mamuşa Belediye Başkanı Arif Bütüç, Genel Başkan Yardımcı Doçent Doktor Cevdet Şanlı'ya takdim etti. Bu yardım faaliyetlerine ayni ve nakdi sizin de desteklerinizi bekliyoruz. Beşir Derneği, hayrınıza vesile.